otuz sekizinci Ahilik kutlamaları Kırşehir'de başlamak üzere. Pazartesi bütün Yozgat halkını Kırşehir'e bekliyoruz. Tabii şu an önemli bir tarihi mekanın önündeyiz. Çapanoğlu Camii'nin içerisindeyiz. Burada sağ olsun Yozgat'ta okuyan üniversite öğrencilerini gördük. Sudanlı kardeşimiz Mustafa ve Hataylı kardeşimiz Ali. Ahi babamız Ahi Evran Veli Hazretlerini temsilen geldi şehrinize ve sizleri Ahi Evran Veli Hazretlerini anma ve onu öğrenme şenlikleri diyoruz. Yani kutlamaları ona bekliyoruz. Tamam mı? Gelecek mi Mustafa? Ahi Evran'ı öğreneceğiz. Evet, sizleri Kırşehir'imize, e, ozanlar, şairler kenti olan Kırşehir'imize bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Bir de su varsa su alacağım.
Evet, her şeyden önce biz size teşekkür ediyoruz. Böyle bir e, sergimize geldiniz, teşrif ettiniz. E, biz de o zaman e, Yozgatlı halkımızı e, Kırşehir'de yapılacak olan otuz sekizinci Ahilik Günü'ne herkesi davet ediyoruz. Bütün vatandaşlarımızı davet ediyoruz.
Biz Kırşehir'den gönüllü olarak Ahi Evran Hazretlerini tanıtmak, onun güzelliklerini size sunmak için biz burada bulunuyoruz. Sizleri gördük, sevdik ve bu sevgimizle Kırşehir'e giderek bunları anlatıp sizleri de bu güzelliği Kırşehir'de yaşamanız için otuz sekizinci Ahilik kutlamalarına davet ediyoruz.
Hoş geldiniz. Ee, İnşallah bize nasip olursa e, gelmeyi planlıyoruz. E, gelmeye çalışacağız. Bizim de burası normalde e, bir eski tarihi binamız. E, bugün iki üç günlüğüne on dokuz Eylül e, münasebetiyle bir sergi planladık, e, hazırladık. Halkımıza açtık. Ondan dolayı burada bir yoğunluğumuz var. İnşallah önümüzdeki hafta içi muhtemelen e, arkadaşlarla görüşüp toplanıp gelmeyi planlıyoruz inşallah.
Allah razı olsun.
otuz sekizinci Ahilik Haftası'na tüm halkımızı bekliyoruz. Şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Mekanları cennet olsun.
Tamam.
Bizler Kırşehir'den gönüllü olarak Ahi Evran Hazretleri'ni tanıtmak için Yozgat'a geldik. otuz sekizinci Ahilik kutlamalar için sizlerle beraber olduk. Ben Yunus.
otuz sekizinci Ahilik Haftası'na Kırşehir'i bekliyoruz.
Ahilik haftasında Kırşehir'deyiz.
Öncelikle Ahilik Haftası'nı kutluyorum. E, tüm e, esnaflarımızın Ahilik Haftası'nı, dürüst esnaflarımızın, kaliteli esnaflarımızın, E, olmasını, malını e, değerinden fazla göstermeyip hakkaniyeti ve insanlığı gösteren tüm ahilik e, şeyine uyan bütün e, e, esnaflarımızın esnaf e, gününü kutluyorum Ahi Evran olarak. Sizler de buraya geldiniz Yozgat e, Sarıkaya'ya. Bizler de Çayırlan'dan e, tesadüf e, tevafuk etti. Karşılaştık. Hoş geldiniz diyoruz. İnşallah bizler de sizleri ziyaret ederiz.
Sağ olun. İnşallah.
İlçemize e, şeref verdiniz. Hoş geldiniz diyoruz. E, hutbede de geçen hafta bir konuyu arz edeyim inşallah. E, geçen hafta Cuma'da, yani dün Cuma'da hutbede e, ahilik üzerine, Peygamber Efendimizin ticaret ahlakı üzerine bir şey konuşmuştuk. Bir hadisini söyleyerek şey yapalım. Sevgili Peygamberimiz bir gün e, sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda bir sahabi geldi ve dedi ki ey Allah'ın elçisi, ben ticaretle uğraşırım. Mal alırken fiyatı düşük söyler, sonra yavaş yavaş artırırım. Sonra o malı satarken de yüksekten başlar, sonra düşürürüm. Yaptığım doğru mudur dedi. Sevgili Peygamberimiz Allah Resulü, biliyorsunuz bu arada Mevlid-i Nebi haftası var. bin beş yüz Rebiülevvel ayı.
Rebi'yle.
Bu sene Mevlid-i Nebi haftası olarak kullanıyor. Yıllar, bir yıl boyunca. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz de bu arada dedi ki asla dediğin şekilde yapma. Bir şeyi alacaksan malının gerçek fiyatını söyle. İster versinler, ister vermesinler. Bir şey satarken de onun gerçek fiyatını söyle. İster alsınlar, ister almasınlar. İşte bu hadisi bütün ticaretle uğraşanlar bu hadisi göz önüne alırsa ahilik gerçek ortaya çıkar.
Evet.
Evet. Sizlere de teşekkür ederim. Hoş geldiniz sizler de. Buyurun inşallah.
otuz sekizinci Ahilik Haftası'na tüm halkımızı Kırşehir'e bekliyoruz.
Evet müdürüm.
E, aylık haftamız e, kutlu olsun. E, Sarı, Sarıkaya'ya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. E, biz de Sorgun'a ham- hamama giderken karşılaştık sizinle. E, a- aylık haftasıyla alakalı bilgi, bilgilendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Haftamız kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Yozgat Sarıkaya'dayız. Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir diyor Ahi Evran Veli Hazretleri. Biz de Sarıkaya'dan tüm vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Pazartesi Kırşehir'de başlayacak olan otuz sekizinci Ahilik Haftası'na bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz. otuz sekizinci Ahilik Haftası
otuz sekizinci Ahilik Haftası
kutlu olsun.
Tebrikler.
Şu an Yozgat'tayız. Yozgat'ın şehir merkezindeyiz. Kısmet olursa inşallah pazartesi günü Ahilik Haftası kutlaması başlayacak. otuz sekizinci Ahilik kutlamalarına bütün Yozgatları bekliyoruz. Bütün Yozgatlı hemşehrilerimiz inşallah Kırşehir'de ahilik kutlamalarına katılabilir.